Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nebiyyike Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'ya hamdolsun. Onun salat ve selamı Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun ailesine ve onun ashabına olsun. Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'ya hamdolsun. Bu mecliste yine bizleri yaratılış gayemiz olan, yaratılmamızın amacı sebebi olan ibadeti, onu tevhid etmeyi, onu birlemeyi öğrenme yolunda öğrenmek için burada bizleri bir araya topladı. Eğer o bizi buna muvaffak etmeseydi biz kendimizden buna muvaffak olamazdık. Bu meclisler kardeşlerim, her şeyden önce evvela bizlere günlük yoğun koşuşturmamız, telaşımız, Rabbimizi, dinimizi, bu dünyaya gönderiliş sebebimizi ve gerçek yaşamımız olan ahiret hayatını unutmamız üzerine böyle haftada bir de olsa iki de olsa bunları birbirimize hatırlatmak için, bu unuttuğumuz şeyleri kalbimizdeki bu gafleti kaldırmak için birbirlerimize hatırlatma babında Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala'nın dediği gibi hatırlatmak müminlere fayda verir. Bizler günlük yaşamımız içerisinde, telaşemiz içerisinde, rız- rızkımızın peşinde giderken bu dünyaya neden geldiğimizi unutuyoruz. Rabbimizin bizi neden yarattığını unutuyoruz. Hatta bazen bir Rabbimiz olduğunu bile unutuyoruz. Bu içinde bulunduğumuz hayatı, yaşadığımız bu günleri gerçek hayatımız sanıyoruz. Ömrümüzü bu dünyada yaşadığımız bu günlerden ibaret zannediyoruz. Aslında bunların bilgisi bizde var. Sorulduğu zaman, iman ettiğimiz şeyleri söyleyeceğimiz zaman ahirete imanı bunların arasında sayıyoruz. İman ettiğimiz bir ahiret var diyoruz. Yani konuyla alakalı eksikliğimiz bilgi eksikliğinden kaynaklanmıyor. Hatırlama eksikliğinden kaynaklanıyor. Unutuyoruz. Hatırlamıyoruz. Bu dünyaya, bu dünyanın oyunundan, eğlencesinden, zevklerinden, tatlarından almak için gelmedik. Bu dünyada bulunma amacımız, gayemiz para kazanmak, mal mülk edinmek, evler, barklar, arabalar almak, çocuklar, torunlar yetiştirmek, bunlar da değil.
Bu hayat bizim gerçek hayatımız değil. Bundan sonra o inandığımız, Âmentü billah'ın arasında söylediğimiz gerçek hayatımız olan hayat, ahiret hayatıdır. Yani hususen bu meclisler bize içerisinde dinimizle alakalı, tevhidle, sünnetle, Rabbimize nasıl ibadet edeceğimizle alakalı şeyleri öğrendiğimiz, müzakere ettiğimiz, Rabbimizin ayetlerini okuduğumuz, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini, sünnetini öğrendiğimiz meclisler olmaktan önce bize üzerimizdeki bu gafleti arada bir de olsa sirkilip atı, at, atmak için, bu dünyada bulunma sebebimizi hatırlatmak için çok önemli fırsatlardır. Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala bizlere ibret almak nasip etsin. Unutuyoruz. Günlük hayatımız içinde Rabbimizi bile unutuyoruz. Allah Subhanahu ve Teala bizleri ibadet için yarattı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattı. Bu dünyada bulunma sebebimiz sadece Rabbimize kulluk etmek. Sadece ona ibadet etmek. Bunun dışında yaptığımız şeyler bu dünya hayatını idame ettirebilecek kadar gerekli olan şeyler olmalı aslında. Ama bize şeytanca bir şey öğrettiler. Dediler ki hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmak lazım. Yarın ölecek gibi ahiret için çalışmak lazım. Sanki gecesini gündüzünü, dünyasını unutmuş, nimetleri unutmuş, rızkını unutmuş, dünya hayatını terk etmiş, camilere kapanmış, mağaralara kapanmış, sabah akşam Allah'a ibadet eden bir insan topluluğu var sanki. Müslümanların hepsi sanki bu haldeler. Bize sürekli dediler ki dinde ruhbanlık diye bir şey yoktur. Dinde sadece Allah'a ibadet için teferrük etmek, böyle mağaralara kapanmak yoktur. Dünya için de çalışmak lazım. Sanki bunları terk eden varmış gibi. Sanki ümmetin çoğu girmişler mağaralara, mescitlere, sabah akşam Allah'a ibadet ediyorlarmış. Dünyayı boşlamışlar da birileri sanki bize bu ikazda bulunuyorlar. Halbuki işte iş bunun tam tersi. İş bunun tam tersi. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalış. Yarın ölmey yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalış diye bize öğrettiler. Ve bu, bu, bu kelimenin sadece her zaman ilk bölümünü tatbik ettik. Çünkü bunların ikisi zaten iki, iki, iki zıt şey. Yan yana olmaz. İnsan aynı zamanda hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışamaz. Özetle kardeşlerim, meselemiz bu değil. Ama dersimize başlamadan evvel kendime ve size bir hatırlatma yapmak istedim. Biz bu dünyada ibadet için varız. Rabbimiz bizleri kendisine ibadet etmemiz için yarattı. Bu dünyadaki yaşamımız, buradaki aldığımız tatlar, buradaki eğlencelerimiz, sevinçlerimiz, hüzünlerimiz, sıkıntılarımız, bunların hiçbirisi gerçek değil. Bunların hiçbirisi gerçek değil.
Bu dünyada kazanmak gerçek kazanmak değil. Buradaki kaybetmek gerçek kaybetmek değil. Buradaki sıkıntılar, üzüntüler gerçek sıkıntılar ve üzüntüler değil. Gerçek hayat ahiret hayatımız. Biz öldükten sonra başlayacak. Biz, bizim her birimiz için biz öldükten sonra başlayacak. Mezarlarımızdan kalkacağız. Rabbimizin önünde, alemlerin Rabbinin önünde toplanacağız. Ve ondan sonra gerçek hayatımız başlayacak. Ve o gün kurtulan işte gerçekte kurtuluş, kurtulmuş olanlar olacak. Gerçek kurtuluş o gün kurtulanların kurtuluşu olacak. Gerçek sıkıntı o günkü sıkıntılar olacak. Gerçek sevinç, sevinçler de, nimetler de, tatlar, lezzetler de o gün tadılan, o gün edinilen tatlar, lezzetler olacak. Bunlara iman ediyoruz değil mi hepimiz? İmanı şart. Ama unutuyoruz. Unutuyoruz, üzerimize gaflet geliyor. Birbirimize bunları hatırlatalım inşallah. Bu dersleri yapmamızın sebebi de, tevhidi öğrenmeye çalışmamızın sebebi de, şirkin ne olduğunu öğrenip ondan kaçınmaya çalışmamızın sebebi de işte aslında bu. Zira o günde, yani mezarlarımızdan kalkacağımız, Rabbimizin önünde toplanacağımız, amellerimizin tartılacağı, hesabımızın verileceği o günde bizi kurtaracak olan şey bu. O yüzden bunu öğrenmeye çalışıyoruz. O gün bize fayda verecek olan şey tevhid. O yüzden tevhidi öğrenmeye çalışıyoruz. O gün gelmiş geçmiş bütün insanlar, bütün ümmetler şu iki sorudan sorulacaklar. Bütün ümmetlerin imtihanının, muhasebesinin, sorgusunun özünde şu iki soru var. مَاذَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ? Dünyadayken neye tapıyordunuz? Neye ibadet ediyordunuz? İşte bunun cevabını verebilmek için tevhidi, şirki öğreniyoruz. Sonra بِمَ اَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ? Size gönderilen elçilere, peygamberlere ne şekilde karşılık verdiniz? Onlara nasıl icabet ettiniz? Onların davetlerini ne kadar umursadınız? İşte bu dersleri o günde bizi kurtaracak şey bu konuların içinde olduğu için bu kadar önemli üzerinde duruyoruz. O günde bize fayda verecek en önemli şey tevhid olduğu için her, her derste, her mecliste aylardır tevhidi anlatmaya, öğrenmeye, tekrar etmeye çalışıyoruz. O gün bizim ayağımıza dolaşacak, bizim başımızı belaya sokacak, bizi en büyük şekilde sıkıntıya, zarara sokacak şey şirk olduğu için bugünden onun ne olduğunu anlamaya, öğrenmeye uğraşıyoruz ki ondan kaçınabilelim. Yani meselenin özeti budur kardeşlerim. Bunu kendimize hatırlatalım inşallah.